Bu ne yemeği babaanne?
Terbiyelenmiş kuzu kebabı. Sağ ol kızım.
Terbiyelenmiş mi? Kuzu yaramazlık mı yapmış yoksa?
<laughs> İlahi Memocan.
Ama eline sağlık, döktürmüşsün valla.
Afiyet olsun yavrum.
Ya sizde hiç vicdan yok mu ya? Yani reva mıdır bu ya? Hepinize et, ağaya salata, patates, haşlanmış.
Onu bulamayanlar da var ağa. Hadi söylenme ye.
Göreyim mi sen Memo? Bak, ana neler çektiriyorlar.
Babaanne.
Ha yavrum.
Bu ayna çizilmiş mi?
Nasıl? Ayna mı çizilmiş? Aa. Uğursuzluk getirir ayna. Hani?
Şş, ajan ne yapıyorsun?
Aç mı kalsın adam?
Yok bir şey ya. Siyah öyle gelmiş. Çizik mizik yok aynada. Hadi afiyet olsun. Maşallah yemiş. Egzersiz yapacaksan.
Neyse Memo.
Ha, ben sabah erken kalkıyorum zaten. Beraber yürürüz baba.
Bakarız, bakarız.
Yürüyün, yürüyün.
Babaanne.
Ha canım.
Telefonum çalıyor.
Kim? Benim telefonum mu?
Evet senin.
Ben duymuyorum.
Ben duyuyorum.
Kim arar bu saatte? Hay Allah. Dur bakayım.
Al dedi, al hepsini al. Al.
Ya ajan. Baba anam görecek şimdi.
Al lahmacun da al al. Al.
Ama sen değildin.
Ay senin canına kurban Memo.
Aa, sen benimle kafa mı buluyorsun Memo? Bak kimse aramamış.
Özür dilerim babaanne, yanlış duymuşumdur.
Kızım! Küçük ağanın tabağı boş.
Yemiş tutmuş maşallah. Al lahmacun al.
Şöyle. Baba limon da şöyle içine.
Koy kızım koy. Çok mu beğendin? Ha Memocan?
Çok beğendim be babaanne.
Evet. Küçük prensesin elbisesi hazır. <laughs> Nasıl oldu?
Çok güzel. Yatıcım nerede?
Ah, tacınız. Tacınız burada efendim.
Yakıştı mı?
Güzele ne yakışmaz. <laughs> Ama saat çok geç oldu bakayım. Hadi yatma vakti.
Anne ya ne olur biraz daha oturayım.
Yarın doğum günün. Mızıkçılık yapma, tamam mı?
Anne biraz daha oturayım ne olur.
Dişlerini fırçaladın mı sen?
Uf, hayır.
Ne var? Okan sensin biliyorum. Hangi yüzle arıyorsun hala? Hiç utanman yok mu be adam? Daha kaç kez karakolluk olacağız? Bitti artık bu iş, bitti. Anlıyor musun? Kızını korkutuyorsun. Bari Derya'yı düşün be adam. Ne istiyorsun bizden? Ses versene be. Uzak dur bizden. Uzak dur, anladın mı? Alo. Derya.
Babam mı aradı?
Kızım dişlerini fırçalamaya gitsene hadi.
Oh! Hele şükür. <laughs> La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim. Ne yapacaksın? Bir gün vurdurtacaksın sen seni. Sus. Elim ayağa kaldı.
Hayırdır inşallah ha? Ne oluyor bu saatte?
Su içmeye gelmiştim. Bu deli musallat oldu.
O sarmalar ne oluyor?
Bu yiyeceği beni görünce korktu, bıraktı.
Tamam Huriye, sen geç yat. Aferin kızım. Bir de yalan söylüyorsan. Yaşından başından utanmıyorsan bari ağalığından utan.
Ağalık mı bıraktı insanda? Karnı aç ağa mı olurmuş? Züğürt ağadan bin beter oldum vallahi.
Hem suçlu hem güçlü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.